Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çok kritik açıklamalar. Değerli izleyenler, Tahıl Koridoru Mutabakatı, BM'nin son yıllarda imza attığı en büyük başarılardan biri, terörizme karşı her türlü tedbiri almaya muktediriz, gerekeni yapmaktan asla çekinmeyeceğiz. Avrupa ve Birleşmiş Milletler kurumlarının Yunanistan'ın göçmenlere zulmüne dur demesinin vakti geldi. Kalıcı çözüm için başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve egemen Filistin devleti dışında bir ihtimal yok. Yunanistan'dan tahrik siyasetini bir kenara bırakarak işbirliği çağrılarımıza kulak vermesini bekliyoruz. Uluslararası toplumu bir an önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni resmen tanımaya davet ediyoruz. Bu açıklamalar, Birleşmiş Milletler Genel Kurul salonunda katılımcılara hitap eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ait, tüm dünyanın yakından takip ettiği konuşma, Birleşmiş Milletler'in resmi YouTube kanalında da en önemli gelişmelerden biri olarak gösterildi. Özellikle savaşın devam ettiği Ukrayna'da tarafların görüşmesi ve tahıl krizinin aşılması konusunda kilit rol oynamasından dolayı, uluslararası kamuoyu Erdoğan'ın konuşmasına yoğun ilgi gösterdi. Cumhurbaşkanı konuşurken, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu salonunun oldukça kalabalık olması da dikkati çekti. Erdoğan konuşmasında bölgedeki sorunlara ilişkin Ankara'nın çözüm önerilerini anlattı, katılımcı tüm ülkelere kritik çağrılarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmadan öne çıkanlar şöyle. Gelişmeler enerji arz güvenliğinin önemini çarpıcı şekilde gündeme taşıdı. Ukrayna'da 7 aydır devam eden ihtilafın ilk gününden bu yana savaşın kazananı olmayacağı düşüncesiyle hareket ettik. Bugün de diyalog ve demokrasinin anahtar rolüne vurgu yapıyoruz. Tarafları önce Antalya Diplomasi Forumu'nda, sonra İstanbul'da bir araya getirdik. Sayın Genel Sekreterle birlikte yürüttüğümüz yoğun çabalar neticesinde Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden dünyaya ulaşmasını temin ettik. Bu gelişmeyi sağlayan İstanbul Mutabakatı'nın ikinci ayı dolarken sevkiyatın her geçen gün ivme kazanmasını memnuniyetle izliyoruz. Bu mutabakat, Birleşmiş Milletler'in son yıllarda imza attığı en büyük başarılardan biridir. Terörizme karşı her türlü tedbiri almaya muktedir olduğumuzu, terör örgütlerine karşı gerekeni yapmaktan asla çekinmeyeceğimizi tekrar kuvvetle belirtiyoruz. Yunanistan'ın Ege'de göçmenlere zulmünün giderek arttığını görüyoruz. Yunanistan hukuksuz, pervasız geri itmeleriyle Ege'yi bir mülteci mezarlığına çevirmektedir. Avrupa'nın ve Birleşmiş Milletler kurumlarının insanlığa karşı suç teşkil eden bu acımasızlıklara artık dur demesinin vakti çoktan gelmiştir. Bölgedeki sorunun adil, kalıcı ve kapsamlı bir çözüme kavuşturulması için başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve egemen Filistin devletinin kurulması dışında bir ihtimal yoktur.